Selam dostlar, bugün altmış saniye içinde size g bakiyem nokta com'dan bahsedeceğim. Arkadaşlar, sitemiz bir görev yap para kazan sitesi. Aktif görevler bölümüne tıklayarak görevlere git diyoruz. Ardından gelen görevlerimizden herhangi birine katıla basıyoruz. Gördüğünüz gibi görevin açıklamasını yapmışlar. Hesabı takip et, ardından son gönderisini beğen diyorlar arkadaşlar. Bunun ekran görüntüsünü alıp dosyaları seçin denilen yerden fotoğraf arşivine basıyoruz ve gönderiyoruz. yirmi dört saat içinde görevlerimiz onaylanıyor. Ee, kendi market bölümleri var arkadaşlar. Market bölümünde birçok oyunun kodu var. Google Play kodu var, Steam kodu var, P U B G kodu var, İnal cüzdan kodu var. Ee, ayrıca görevlerden finansal bölümüne basarsanız ödeme talebi de oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Papara veya banka hesabınıza gönderiliyor. bin puan yaklaşık bir T L arkadaşlar. Tamamen hatta bir T L. Referans sisteminden arkadaşlarınıza kesinlikle tavsiye etmenizi öneririm. Çünkü yüzde yirmi beşlik yani dörtte birlik bir kazanç var arkadaşlar. dörtte bir ekstra puan kazanıyor.